Evet arkadaşlar, bugün rastgele bir kişileri mutlu ediyoruz. Evet. Kime etsem? Heh, bunu. Ya kabul et bakalım. Şey, bazı kişiler kabul etmiyor. Ha, vallahi hediyeyi kaçırıyorlar. Yok arkadaşlar, ben bu kıza vermem. Bu kız çok gıcık. Ah, bakın arkadaşlar şu kıza. Sana bir hediyem var. Bekleyelim. Şey, belki gelmiyordur. Uf, neden kimse kabul etmiyor ya? Heh. Sana bir hediyem var, bir dursana ya. Arkadaşlar. Sana bir hediyem var. Kabul et bakalım. Kabul et. Arkadaşlar yemin ederim bunlar kadar zevksiz bir insan göremiyorum. Aa, dur. Bari Leon abimizi davet edelim. O bizi kabul eder arkadaşlar. Aa bak. Sana bir hediyem var küçük kız. Heh. Sana bir hediyem var. Ne versek arkadaşlar? Hipogrifif görelim, evet. Ne yapayım? Videonun amacı böyle. İnek verdi bana ya. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz.